Sonra şeker değerlerimizin nereye doğru gideceğini de görebiliyoruz. Ama sensör teknolojisi size hem anlık... Ee, çocuklarımızın e, gün içerisinde en az sekiz on defa parmakları deliniyor diyabet yönetimi gerçekleştirebilmemiz için. E, bu kadar sıklıkta ölçüm yapıyor olsak bile yirmi dört saatlik eksiksiz bir profil elde edemiyorsunuz. İşte Libre sayesinde hem çocuklarımızın parmak delmeden diyabet yönetimini gerçekleştireceksiniz, hem de diyabet yönetiminde ihtiyaç duyulan tüm bilgileri raporlar halinde hem sizler hem de sağlık profesyonelleri görüntüleyebilecek. beş sıfır dörtlü numaradan destek alabileceksiniz. Yine Abbott Diyabet Ürünleri et abbott nokta com'da bizim mail adresimiz. Sensör sadece kol bölgesine uygulanıyor. Başka bir bölgeye uygulanmıyor. Kolumuzun üst ve arka bölgesinde herhangi bir yeri belirledikten sonra o bölgenin temiz olması önemli. Eğer temiz değilse parfümsüz bir sabunla lütfen yıkayalım. Eğer bir kalıntı varsa alkollü mendille o kalıntının temizlenmesi önemli. Şimdi nasıl uygulandığını da bir de videoyla hep birlikte izleyelim.
Silip kurumaya bırakabileceğiniz yeri seçin. Freestyle Libre sensör kiti iki parça olarak gelir. Sensör uygulayıcısı ve sensör paketi. Sensör paketinin kapağını tamamen çekerek çıkartın ve sensör uygulayıcısının kapağını çevirerek açın.
Dokunabilir. Hiç canın acımayacak şimdi.
Dokunabilir ablası. Yok yok, hiçbir şey yok.
Hiç can acıtmayacak bir şey. Şöyle.
Sanki bir şey durmuş.
Evet, sanki bir şey durmuş gibi.
Böyle bir bu kadar anne.
Bu kadar, bu kadar küçük bir cihaz. Daha sonra telefonla e, ölçümü gerçekleştirebileceğiz.
Özellikle Eymen'in e, dört tane insülini vardı. E, açlık ve tokluk olmak üzere dört kere vuruyordu. Bir de ara öğünlerimizde parmaklarına bakmamız gerekiyordu. Toplam sekiz on sefer. Eğer ki dengesizlikler olursa bu onu da geçiyordu. Günlük olarak elleri deliniyordu, parmak uçları. Okula başladıktan sonra parmak uçları biraz daha kalem tutarken acımaya başladı. Biz o, o tuttuğu yerlerden delmemeye çalışıyorduk. E, böyle bir şeyi de duyduğumuzda çok sevindik, bu çalışmayı duyduğumuzda. E, gerçekten e, Sağlık Bakanlığı projesinden dolayı da çok e, teşekkür ediyoruz, minnettarız. Allah bin kere razı olsun herkesten, emeği geçen herkesten bu projeye.
Yok, sadece bir kıpırdama oldu. Ondan da bir şey olmadı zaten. Es, eskiden hep ne deliyordu, artık dedim yani hiç uğraşmayacağız sabah akşam.
Şimdi heh.
O yüzden de çok mutluyum. Tekrar teşekkür ederim.
Telefonlarda yüklü uygulamalar sayesinde sensördeki insülin değerleri telefona aktarılıyor. Yardım programımız bunda da sona ermiyor. Bir de bizim bakanlık bünyesinde oluşturduğumuz izleme takip birimlerimiz var. Bu izleme takip birimlerinden de, e, akt-, veriler, e, aktarılan veriler izlenip takip ediliyor. Referans aralığının dışına çıkması durumunda, e, insülin değerlerinin önce faydalanıcı, e, yakını, eğer okuldaysa öğretmeni, hatta gerekli durumlarda sağlık birimleri harekete geçiriliyor.
Hı hı. Telefonu da siz veriyorum demiştiniz, değil mi?
Evet, telefonu da bu yardım programı kapsamında, e, faydalanıcılarımıza veriyoruz.
Bakanlık olarak. Hı hı. Eee, bu kaç kişi ya- yararlandı şu an? Bir rakam verebilir misiniz bize?
E, şu an bugün itibariyle altı bin yedi yüz, e, hak sahibimiz var ama başvurularımız hala devam ediyor. E, iki yıl süreli bu yardım programımız, e, sıfır yirmi iki yaş arası çocuk ve gençleri kapsıyor. E, bizim, e, ihtiyaç sahipliği kriterimiz var tüm ülke genelinde. Ancak Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle, e, deprem bölgesinde ihtiyaç sahipliği kriterini kaldırdık. E, deprem bölgesinde deprem öncesinde ikamet ediyor olan sıfır yirmi iki yaş arası çocuk ve gençlerimiz herhangi bir ihtiyaç sahipliği kriteri aranmaksızın bu yardım programımızdan faydalanabilecekler.
Hı hı.